Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en büyük düşman sıralaması yapılsın. Bu benim kişisel kanaatim, beni bağlar. Twitter'dır. Sosyal medya. Sonra terör, sonra küresel ekonomik güçler. Bak söylüyorum. Bu seneyi bir hatırlayalım mı? Bak. Türkiye'ye siyaseten düşman son 5 yılda Yunanistan var değil mi? Doğu Akdeniz'le birlikte her türlü söylemi, göçmen konusunda da yani sürekli papaz oluyoruz onlarla yani. Yunanistan'dan daha Türkiye'ye düşman. Bak maske diyor, büyük kavga çıkartıyorlar. Covid aşı diyorlar, büyük kavga çıkartıyorlar. Aşı geldi gelme. Devamlı bir memleketini aşağılama, memleketini hor görme. Deprem oluyor, devletin suçu var. Sel oluyor, devletin suçu var. Söyle adını, yangınlar çıkıyor, devletin suçu var. Dünyada ekonomik küresel bir kriz var. Devlet sanki bunların dünyayla hiçbir alakası yok. Dün geçen fiyatlarla alakalı hep biz zaten devamlı bunların yalanlarına cevap vermeyle geçen bir yaşamın içinde yaşıyoruz. Ya bunlar bir yalan söylüyor. 40 akıllı ya kardeşim öyle değil. Vallahi doğrusu bu diyor. Bak diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne birisi düşman olsa, ete kemiğe büründürsek, desek ki oğlum delikanlı gibi düşmanlığını yap desek bunların yaptığını yapmaz. Hain. Bak diyorum ki sana, geçen söyledim. Gir Twitter'a, gir. Dersin ki karıcığım hemen valizi malizi topla. Bu ülke mahvolmuş, bitmiş. Hemen buradan tası tarağı yani bu toplayıp gidelim. Dışarı bir çıkıyorsun. Dünya bu kadar yangınlar içindeyken Allah aşkına ne yok ya? Ne yok ya? Tabii ki bizim insanlarımızda, emekçimizden işçimize kadar her zaman söylüyorum. 20 bin lira alın, 100 bin lira alın, helali hoş olsun. Dünyada muhtaç insan kalmasın, herkesin ne diliyorsa olsun. Ama bir de gerçekler var. Ve bu sizin mağduriyetlerinizin sahibi asla bunlar değil. Bunlar sizin mağduriyetlerinizin samimiyetsizi. Bir de bunlar ne yapar biliyor musunuz? Size devletinizi düşman edip siz bugün mevcut elinizde olanları aratmazlarsa kanım böyle aksın. Kanım aksın bak. Kanım aksın. Belli bir zümre ve kitle var. Sizin iki yakanız bir araya gelmesin diye sizin sözde tüm mağduriyetlerinizi satın alıp onları savunuyorum adı altında devletine ve milletine düşman.
Bak, adım Hakan, soyadım Ural. Allah'ıma, kitabıma, namusuma bunlar devletine ve milletine düşman. Allah'ıma, kitabıma diyorum bak, düşman. Bir tane hayıra bir şey söylüyorlar mı ya? Bir tane hayıra. Bir tane. Bir hamdolsun. Bir şükürler olsun. Şöyle de iyi bir şey var dediklerini duydunuz mu ya? Nefret, kin, aşağılama, yalan, asparagas. Bu bitmeyecekse söyleyeyim. Senin Merkez Bankası'nın parası bitti, batıyor diyecekler. Doğu Akdeniz'de alamıyor. S-400'ü niye aldı? Yağ bitti, şeker bitti, uçağımız yok, yangın sönmüyor. Ulan diyorsun ki arkadaş, Allah Allah, sokağa çıkmaya korkarsın lan, ne oluyor dersin arkadaş. Hani bunlara bak. Yalnız hepsi de lüks içinde. Sözcüsü olanların hepsinin bir eli yağda bir eli varlı. Bunlar vatan düşmanı. Bunlar milletine düşman. Net böyle bir hain ordusu. Hain. 24 saat devletine ve milletine saldırma mecrası. Halkla hiçbir alakaları yok. Hiçbir duyguları yok. Nefretleri var hatta. Öyle böyle bir kinleri yok. 24 saat yemiyor, içmiyor, bu Twitter'dan devletine ve milletine kin kusuyor. Nefretle birbirine karşı kışkırtıyor. Bunların ağzından ortak yönlerini söyleyeyim. Bir tane hayır bulamazsınız. Mesela şunu duydunuz mu? Allah razı olsun terör bitti. Duyamazsınız. Ben böyle bir fütursuz zihniyeti filmlerde, korku filmlerinde görmedim. Tabii hiç. Yani eğer bir de ben şey bir adam değil, yani bir şey demeye çalışmak, demek, yalandan onun demagojisini yapmak. Ben her zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu bayrağın hizmetkarı, halkı tarafından seçilmiş görevli kim varsa hiç dibine kadar yanındayım. Bayrağımın dibine kadar saygıyla yanındayım, hizmetkarıyım. Halkımın en küçüğünden en büyüğüne kadar emrinde ve onların refah için duacı bir bireyim ben.
Hı hı. Peki bu bir sanatçı, televizyon önündeki bir insan için neden linç yemesine sebep bir olay haline geliyor?
Tabii. Neden? Çünkü şimdi siyaset De kategorize ettiğin zaman bizim gençliğe 80'ler 90'lar ayrı bir dönem. 90'lardan sonra AK Parti iktidar olduktan sonraki Türkiye çok ayrı bir dönem. Şimdi ben dedim ya, hayatla ilgili konuştuğumuzda nasıl ki belli bir yaşa kadar hayata karşı tecrübesizliklerimin bedelini ödedim. Ülkemle de ilgili meselelerle ilgili 40'ımda, 42'imde, 43'ümde ya ne oluyor diye şöyle bir etrafıma bakıp yaşadığım yıllarla da sentezleyip o zaman neydi, bugün ne oldu, Türkiye ne, bugün ne oluyor, dünya ne, işte bu kurulmuş olan dünya düzenini kim kurdu, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuş olan bu düzenin sahipleri kim? Ve bizim coğrafyamızda aslında neler oluyor, amaç nedir, biz burada neyiz, ne olduk ve ne olacağızla ilgili birçok uzmanlar başta olmak üzere kitaplar, akademisyenleri son 10 yıldır takip edip izleyerek zaten vakıf olabiliyorsun. Çok da kıymetli hocalarımız var. Baktığında hakikaten inanılmaz bir Sırat Köprüsü'nden geçiyoruz özellikle son 20 yıldır. Yani ben şuna da çok gülüyorum. Mesela diyorlar ki sanatçı yandaş olmaz.
Evet. Ve ben, yok estağfurullah, virgül koyup şöyle söylüyor yani sanatçı muhalif olmalıdır.
E, reklam mı var? Ha. Ya ne <laughs> böyle bir komedi niye ama?
Bilmiyorum niye? Niye hocam?
Mesela şunu sormak lazım. Neden? Mesela ben bir insanın bu arada da şimdi ben şöyle görüyorum mesela. Çok basite indirgiyorum. Hani burada hiç kimsenin anlamayacağı bir sohbet etmeyelim adı altında.
Yok, gayet güzel gidiyoruz.
Şimdi siyaset neden vardır?
Hiç güzel gidiyoruz.
Siyaset ülkesine, bayrağına, milletine hizmet etmeye aday olan insanların kurduğu ideolojilerin üzerinden parti adlarıyla rekabete girer. Bunların ülkesiyle alakalı bir plan, proje söylemi var ise ki olmalı zaten. Çıkar televizyonlarda, meydanlarda bunu insanlara aktarır. İnsanlar da bunu takdir eder, teveccüh gösterir, oyunu verir. Demokrasi gereği de en fazla oy alan devletine ve milletine hizmete muktedir olur. Ona da hepimiz, çünkü o ana kadar o siyasi partidir.
Hı hı.
Halkın oylarıyla seçildikten sonra demokrasinin gereği devletin kendisi olduğundan saygıyla onu desteklemenin dışında eleştiri her şeyde olur. Destek verirsin. Ben böyle biliyorum. Bunun dışında farklı bir tanım var mı acaba? Hani ben ironi yapıyorum da tabii. Ha ben düz mantık bakıyorum. Şimdi bugün baktığın zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin politikalarının eleştirel yönleri var ve bunları eleştiriyorsa birisi, her kim olursa olsun ben bir şey demiyorum, saygı duyarım. Ama benim de o nasıl ki bunun karşısında muhalif eleştirel yönü var, ben saygı duyuyorum. Benim de tam aksini düşünerek tam tersi durumda olma hakkım yok mu?
Tabii ki var.
E ben de oyum işte. Ne var bunda?